Peynir aldın mı kuzum sen?
Aldım aldım ben.
Maşallah sana maşallah.
Heh.
Anne.
Günaydın.
Günaydın yavrum.
Günaydın.
Gelirken size simit poğaça aldım.
Al çocuğum.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Yedi mi?
Anne bak, bak şimdi bak nasıl yediriyorum. Bak nasıl yiyorum seni. Uçak geliyor, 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 geliyor. Aferin.
Yakaladı.
Al.
Güzel.
Ay anne nasıl yiyor baksana.
Afiyet.
Bak anne bak şimdi nasıl yiyor. Oo.
Sinan'ın eşyalarını istemişsin de Zeynep'ciğim. Onları getirdiler.
Masasında duruyordu bu fotoğraf. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Şimdi gel biraz da ekmek.
Poğaça vereyim mi çocuğum?
Olur.
Al kuzum.
Hasan, ablacığım biraz da gel bakalım poğaça yiyelim.
Al.
Hmm, gel bakalım.
Efendim?
Gönül Hanım yanınızdaysa lütfen belli etmeyin. Zeynep yanınızda mı şu an?
Evet.
Size önemli bir şey söylemem gerekiyor. Ayrı bir yere geçebilir misiniz?
Ee, e, tamam, e, ben sizi sonra arayayım, olur mu?
Tamam.
Ay ben sana çay doldurayım yavrum.
Simit vereyim mi parça?
Gel biraz da simit yiyelim ablacığım.
Güzel. Aa, ben şey şey yapmadım. Ben geliyorum, siz yiyin. Siz yiyin. Geleceğim, hemen geliyorum ben.
Şimdi çok sevdi.
Alo Ali. Bir şey mi oldu?
Zeynep'le buluştum bu sabah. Benden bir şey rica etti. Dün gece bir rüya görmüş.
Ha, biliyorum. E, şüphelendi demek.
Yangın meselesini kurcalamaya başladı. Yangını sizin çıkardığınıza inanmıyor sanırım.
Ne söyleyeceksin peki?
Ne söylememi istersiniz?
Şimdi bildiğini bilsin yeter.
Peki dosyayı buldum, yangın lambadan çıkmış derim. Böylece meseleyi daha fazla kovalamaz.
Sağ ol.
Rica ederim.